Ne geçen bir zaman, ne gelen bir zaman var. Ne geçmiş bir gün, ne de gelecek bir gün var. Dünya üzerinde asırlar geçmiş derler ama sanma ki tek bir günden başka bir gün var. Güneşin doğuşu batışı tekrardan başka bir şey değil. O tekrarlar teki anlatır. Maksadıysa teferruat değil. Sen o tekrarlarla hayalinde garip bir hesap tutarsın. O tuttuğun hesap dahi tek bir günü unutturası değil. O tek bir gün bugündür, yani şimdi, yani şu an. Her gün bugün, bugün de her gün, yok başka an. Zamanın en kısa birimini anlasan, ah bir anlasan, onda hayal yoktur, gerçek vardır, hem de her an. Ben zamanın içinde değilmişim, o benim içimdeymiş. Bir yanılgıya düşmüşüm, o hayaller gerçek değilmiş. Zaman dedikleri mefhum, meğer geçmez akçeymiş. Bugün doğup bugün öleceğim, ömrüm düşüncemmiş. Bugün doğan bir insan, olmayan yarında nasıl ölsün? Dünü yarını boş verelim. Bugün doğan bugün ölsün. Birilerinin hesabı kitabı da senin felasifen olmasın. Zamansızlık gerçektir. Hayaldeki zaman şimdi ölsün. An denileni anlaman için anda durman gerekir. Anda bir dur bakalım. Yaptığın faaliyet nedir? Sağa sola bakarsın. Bir de nefes alıp verirsin. Bir dene bakalım. Söylenen doğru değil midir? Ne garip değil mi? Anda durunca bir düşünce yok. Düşünce olmadığı içindir ki huzursuzluk ise hiç yok. İşte sendeki huzursuzluğun sebebi düşüncelerindir. Sürekli düşünmekten dolayıdır ki huzura geçiş yok. Şunu iyi bil. Anda yaşayanların her istediği olur. Şimdi bu sözü de yanlış anlama. Bu da şöyle olur. Anda yaşayan isteksizdir. İstediği bir şey olsun. İsteği olmayanın da olan şeyler istemediği olsun. Yani hiçbir şey istenmese bile bir şeyler oluyor. İşte o olan şeyler o kişinin bir nevi isteği oluyor. Çünkü o kişi o olan şeyleri de asla reddetmiyor. Reddetmeyince de onlar gönülde istenmiş oluyor. O halde o kişi ancak olmuş olan neyse onu yaşıyor. Herkesten farklı olarak olmuş olana da razı oluyor. Önemli olan istemek midir? Yoksa yaşamak mıdır? Yaşamak diyorsan ve de yaşıyorsan mesele nedir?
Hayata kötü olarak bakman, isteklerin olmuyor diye midir? Yoksa hayat gerçekten mi kötü ki isteklerde bulunuyorsun? Şu gerçeği kabul et ki hayatta ancak olacak olanlar oluyor. Bu da senin isteklerin, hayallerin olmuş olmuyor demektir. Senin açından en korkulacak isteksizlik ölümdür. Gelişen olaylar hep aleyhine olsaydı sen de ölürdün. Demek ki her olay aleyhine değil, bazen de lehinedir. Lehine olduğu içindir ki her istediğin olmuş sayılır. Yaşam denilen şeyi sadece isteklere, hayallere endekslersen, isteksizlik sana ölüm olur. Hep isteklerinin hayalini edersen. Hayat bazen durup sonsuzluğu öylece düşünmek değil midir? Varken yokluğu düşünmek, yokluksa isteksizlik değil midir? Ama dersen ki bu işten hala bir şey anlayamadım. Anda yaşayanların hem her istediği olmuş oluyor, hem de hiçbir istediği olmuyor. Peki nasıl oluyor? Evet, haklısın. Maalesef ki bu anlatıldığı gibi oluyor. Her istediği olur. Çünkü istemediği bir şey yoktur. Hiçbir istemediği olmaz. Zira istediği bir şey yoktur. Bu nasıl olabilir kiye gelince o da razı olmakla olur. İşte razı olmak bu meseledeki soruların kilit cevabı olur. Şimdi bu hayatta daima bir şeyler olmuyor mu? Oluyor. Peki olanların hepsi de kötü şeyler mi oluyor? Hayır. Veya hayatta her istediğini elde edebilir misin? Hayır. O zaman kabul etmelisin ki seni yönlendiren bu hayattır. İster kabul et, istersen etme. Hayatın seni attığı kumsaldasın. Kumdan kalenin bilge şövalyesisin. Akibet bir dalgaya bakarsın. Ne kul, ne tanrı, ne bilen, ne bilmeyen, ne gelen, ne de gidensin. İstemeden nefes alıp, istemeden o nefesi verip de gideceksin. Öyleyse sen seni yönetene karşı çıkma, yararı olmaz. Bu hayata hiçbir etkin de yok. Bunun da yalanı olmaz. Evvela bu noktada kişinin hiçliği kuşatması lazımdır. O hiçlik anlaşılmadan bu hayatın da anlaşılmış olmaz.
Hiçlik noktasında kalanlarda istek arzu olamaz. İstek arzu olmayan da hayattan beklenti olamaz. Beklentisi olmayan da razı olmak yoluna girendir. Bu yola girenlerde o yüzden şikayet hali olamaz. Olacak olanları istemezsen onlar istemediklerin olur. Olacak olanları kabullenirsen istediklerin de hep olur. Senin bir istediğin yoksa istemediğin nasıl olacak ki? Bir istemediğin yoksa olanlar aleyhine niye olacak ki? Hiç denedin mi isteksizliği? Varsa yoksa hep istekler. İdeolojiler dinler teslim alır. Hani ya nicedir gidenler? Hayat sununca ikramı, istemem demek midir marifet? Doğruya inat fenadır. Öğretiler çöpe, elveda ey bilenler. Şu halde ne olursa olsun, olacak olan senin için olur. Senin için olanı istemem demeler, pek bir garip olur. Israrla benim dediğim olsun diye diretirsen de eğer, olacak olan sen onu anlayana kadar hep engelin olur. Hayatı düzeltmeye çalışmak, kişinin kendinden kaçışıdır. Hayat zaten düzgünce. Bunu görmeyenin yanlışı bakışıdır. Kendini tanımak mı istiyorsun? Öyleyse kurtul kendinden. Kendine esir olmalar, bu esarete razı olanların aldanışıdır. Düzgün olanı düzeltmeye çalışma. Bir de seyreyle bakalım. Dünyayı kurtarmak hayaldir. Kahramanlığa kapılma bakalım. Dışarıda gördüğün her şey, iç dünyanın sana yansımasıdır.
Anca iç dünyanı düzeltirsin. İnanmazsan içine bak bakalım.
Olacak olanlar olduğu için şiir, şairde anlam buldu. Olacak olan olmasaydı, her hayalci hayalini buldu. Gerçekler hayal olmaz. Bilakis olanlar sahici oldu. Olmayanlarsa lafı güzaf, hayal arayan hayal buldu.